Evet tekrardan selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sur yapıya tekrar gidiyoruz.
Sur yapıyor tekrar.
Sürekli olduğu gibi.
Arkadaşlar öküz gibisiniz ben gözükemiyorum.
Gele, gelene
Kardeşim lan
Ya gidi.
geç.
lan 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 kavga lan
Yıktı.
Lan kavga ananı.
kavga.
İşte görüyorsunuz. Bunlar salak.
Goril kavga.
Ama
Bir dakika bu, so- bir dakika bu mu salak diyor.
O o o aa şiddet uyguluyorlar. Emirali.
Kendimi görebilir miyim?
Aa telefonum yere düştü ne yapıyorsun?
Oh my god arkadaş
Ah
Aa.
Flash TV.
siktir.
Aa!
What the fuck man?
Olamaz.
Aa.
Aa!
Yeri çeksin.
Oha.
Aa.
Oha!
Oha.
Çüş!
Aa, ba
Abi!
Aa.
aa. Aa batarya
Aa.
Aa!
Aa, telefonu siktin orası.
patlamış. Batarya patlamış.
Oha arkadaşlar ne oldu öyle?
Aman ya Rabbi.
Aman tanrım.
Ne hissediyorsun?
Ödeyeceksin bunu.
Sen ödeyecek.
Öde.
Arkadaşlar clickbait değil telefonu öldü şu an.
Aa.
Aa.
Evet yani inanamıyoruz şu an. Aa.
Aa bir daha düştü.
Aman tanrım.
Tutsana bir çantamı.
Oha.
Oha!
Bu sefer öldü işte.
Uzaktan çeksene.
Ne yapıyorsun?
Abi telefon gitti.
Niye yaptın?
Lan ne yapıyorsun salak?
Aa, Flash TV.
Lan lazım o.
Biraz.
Hayır versene mi?
Abi ne yaptın? <laughs> Neden yaptın?
Bir de ben atayım lan çok güzelmiş.
Hayır.
Ya.
Aa.
Aa.
Lan burası nerede?
Aa. Dur. Hadi onu arayalım işte.
Aa, dur. Aa ne oldu öyle?
Aa.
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 Aa, oha. Yanlışlıkla basıyorlar. Ayıp bir adam. Ay oha. Zoom yapıyorum bir saniye. Rahat bırak telefonu.
Oo. Güçlü.
Oha.
Dur elime gelmesin.
Aa.
Can batar yapma.
Aa. Ölme.
Şaka kakaya dönüşür.
Arkadaşlar çalışıyor mu diye bakalım bir.
Aa dur camı.
Bak biz bunu okuturuz.
Şimdi çalışıyor mu diye bakıyoruz.
Arkadaşlar testimizden geçecek mi acaba?
Dur dur.
Biz bunu satarız.
Oha.
Aa!
O ne öyle?
Biraz çatlamış.
Azıcık.
Şunu tutsana.
<laughs> Ya kapağı elimde kaldı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağlam çıkmadı telefon.
Lan ben bunu artık kullanamayacağım.
Aa!
Aa.
Hayır hayır şey olarak. Görüntü olarak.
Evet, günaydın. Bunu yapmadan önce düşünecektin.
Bence dışını da kullanamayacağım.
Burada ayna mı varmış?
Çünkü bunu bana vermemeliydin bebek.
Aa, hayır yapma ya.
Yumuk. Ya niye ya?
Aa.
Aa.
Kardeşim birleştirmem lazım bunu.
Bu ne şimdi Demirkan?
Yine yamuk.
Gülden Hoca yemez değil mi bunu artık?
Yok canım.
Yer ya.
Aa.
Ya biraz cam kırıklarıyla beraber.
Arkadaşlar ufak bir kaza geçirmiş. Ne yapıyorsun daha?
Oğlum neresini tutayım bunun?
ASMR, ASMR.
Aa.
Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı
Çıkar mı lan? Aa elimde kaldı lan bir şey.
Ne yapıyorsun?
unutmayınız.
Kamerasına bakalım. Kamerası ne alemde?
Kamerası gayet güzel hala çalışır.
Evet.
Bu kalsın da.
64 megapiksel.
Aa.
Bu da sana kapak olsun.
Eli titriyor.
5 megapiksel ama.
Aa.
Aa ayağım çarptı.
Yeterince şaşırdık.
Evet.
Tamam ön kamera. Ne yapıyor? Aa.
Bu ne?
Tamam.
Yüzsüz herif.
Bekle Batu. Oha.
Oha.
Arkadaşlar çalışıyor mu diye bakacağım.
Arkadaşlar Wild Rift kaldırır mı acaba?
Arkadaşlar bunun da anasını siktik.
Arkadaşlar şimdi PUBG testimize geçebiliriz.
Hop görüyorsunuz hemen.
Batu buna da bir şey oldu.
Orası çocuğu ne yapıyorsun? Soyuyor sürekli.
Buna bir şey oldu ben. Ee, neyse.
Neyse kamerasını satarım ben.
Aa, aa, o ne, o ne be?
Ne yapıyorsun oğlum?
Yok öyle değil, yolda.
Aa.
Emirhan'ın tam
Çok da sevdiğim
Lan.
normal işte.
söylenemez.
Normal.
Evet normal.
Aa!
Aa!
Aa çalışıyor mu arkadaşlar?
Aa! Ay şakalamış bizi şakamatik.
Aa!
Şaka mati. Tamam çek beni.
Hayır, hayır.
Abi Galatasaray forması var mı?
Allah'ım ya.
Adam böyle gel arka tarafta var diyecek.
Neden peki?
Çünkü neden olmasın?
Neyi yapacağız?
Peki.
Bu arada ben para biriktirip alırım bunu.
Kırmızılar.
Suya girdi.
Karışım.
Ne bakıyorsunuz?
Geberteceğim sizi amına koyayım. Bunlar.
Gebertiyor bizi ama.
Halkay olacağım kardeşim böyle.
Tamam bekle güzel bir fotoğrafını çek. Tamam.
Ah bacağım acı.
Güzel bir poz ver.
Hayır. Bir bok yemişizdir. <laughs> Geliyor. Kaçın mı?
Ne yaptınız?
Ne yaptınız?
Ne yapmış olabilirsiniz?
Ne kadar zarar çıktı? How much? Tövbe ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Görevli var.
Ayaş.
Çekil, çek.
Ayaş.
Ne yaptınız ki o gün?
<laughs> Ee, derin, ben, Melis falan çok güzel şeyler yaptık.
Kutu oyunları nerede?
Ha.
Başka bir yerine gidelim.
Bırak onu. Bundan var mıydı demek sende?
Aslında vardı.
Aa, pembe mi?
Evet.
Hoşlanıyor musun?
Bende de vardı.
Çekme.
Sende mi?
Bende de vardı.
Pembe mi?
Evet.
Var.
Haftaya gelip bunu alın.
Aa bunda Yunus'tan var.
Aa, bundan bende var.
Almıştık. Yunus nerede lan?
Bende var zaten bundan.
Yunus'la mı aldınız? Ne zaman?
Evet ben dart almıştım o da bunu almıştı.
Ne zaman?
Bi- Benim oraya gelmişti.
20 liram var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Çekme.
Nasıl yok ya?
Yok. Yunus hatırladın mı lan? Bak.
Sen bundan mı aldın?
Bu çocuğu amına siktim. Girmiyor, girmiyor. Hiçbir türlü girmiyor. Masaya koyuyorsun kendi kendine giriyor toplar.
Ne oldu? Biraz kitap okuyup kültürlenelim.
Belki bazı yerleri ışıkla neydi mor ışıkla şey oluyordu.
Ne bu mu?
Olabilir mi ya?
Arkadaşlar gördük şu an Bakugan anılarımız canlandı.
500 Çek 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 beni çek.
Yine ne oldu? Yine ne oldu?
550 TL.
Bana bak.
Aa Ben 10. Ben buna basınca gerçekten dönüştüğümüzü sanıyordum. Bende vardı biliyor musun? Ama dönüşmüyordum.
Aynısı 100 TL Bakugan.
Şey var mı?
Ben alsam var ya şu siyahlardan alırım ha.
Yok be kırmızı büyük traps.
Hayır ya şunlar daha iyi ya.
Aa havli.
Havli ya olanlar güzel. Ya da şu yılanı alırdım.
Bende kırmızı bir tane vardı bir dakika.
Bu ya aynısından 4 tane var.
Tıs sen.
Bende hangisi vardı? Bende kırmızı vardı.
5 tane var. Her çeşit rengini koymuşlar.
Bende hepsinden vardı. Ama 100 lira değildi.
En kralı şeydi.
Kanka bu değişmiş karakter böyle değildi ya.
Kırmızı ejderha.
Evet işte tipine ne olmuş?
Bizim bakkalda 5 liraydı.
Allah çarpmış.
Bak onun bir tane sevdiği böyle yani ana karakter gibi kırmızı bir tane ejderha vardı ya.
Ya nasıl 5 TL olabiliyor? Oha.
Haha işte bak şurada o da.
O vardı bende.
Bak orada.
Bu ne lan? Böyle Bakugan mı
Ha, o ne?
Ha, aynen ondan vardı bende.
olur?
O ne be?
Bakugan.
Bozmuşlar be bunu.
Hakikaten bozulmuş ya. 100 TL zaten iyice bozulmuş.
Aa.
Karşıyım.
Bu ne?
Sen çok sever.
Peki. Aha.
Emirali sen çok seversin.
Tövbe bismillah. Bu ne lan öyle?
Ne sevdim ben yine? Joker.
Lan boylarına bak.
Ben DC'ci değilim. Marvel'ım.
Lan boylarına bak.
İşte bakın Batman fa- ay Batman farkıyla fiyatlar her şeyi ortaya koydu.
Oğlum en az en az 30 santim var bunların.
Ve Batman daha pahalı abi.
Hepsine dokunacağım.
O çok iğrenç ama güzel.
Ama çok iğrenç ama çok güzel.
Böyle. Zorla Toy Stop'tan çıkardım şimdi.
İyi.
Ya ben yere yatıp ölüyor muhabbeti yapacaktım da sen.
İzin vermedi. Bu yattı ama. Onu çektim ben.
Beni yatırdınız mı siz?
Ha, sen yattın yani.
Ne ara?
Bakuganları görünce bir bayılasın geldi.
Hayır evet yattım.
Aha. Yattı.
500 TL.
Ama 500 TL de vermez yani ona.
Aa. 550 TL. Ben 500 de değil 550 TL.
Olsun Bakugan tekrar başlayacağım.
Evet ben de başlayacağım.
Acaba şu an sesimiz gidiyor mu?
Gidiyordur.
Gidiyordur.
Alıyor çünkü.
Nereden oldu?
Yani öbür videoda almıştı bayağı uzaktan.
Yere düşme taklidi yapayım.
Hayır. E, tamam. Bekle. Neden arkadaş?
Çinekli lollipop. Bunların hepsini bize at.
Günün şarkısı bu.
Aa dur dur ben de.
Ee, Migros vlogu ama Migros'a girmedik videosunu bu sefer Migros'a girerek çekeceğiz.
Evet ama bu sefer su yapacak yine büyük.
Aynen. En azından Migros'a girdik.
Çinekli lollipop, limon lollipop. Ne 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 ne.
Kasada da çekeceksin değil mi?
Umarım.
Peki.
Tuttum bu çocuğu ben gidiyorum. Artık yürümekten yoruldum.
Niye beni çek-
Çekme, çekme.
Arkadaşlar Demirkan tasma bağladım.
Ya tutuyorum ya yoruldum. Çekiyor işte beni öküz.
Hangi sudan alacaktı?
Anasını amı.
Ne? Kanka su mu alıyoruz yoksa yani
Damla. Böbreğimizi mi veriyoruz? 3 TL su mu oldu?
Beyler. 75 kuruşun su var.
Abi gürültü yapma video çekiyorum.
Hello man. Ulan lan.
Ne yapayım dediğin artık yazıyla koyarım. Yaklaşamadım çünkü. Hayır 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 hayır. Ya
Çıkmayacağız mı artık?
sıkacağız sıkacağız şu çocuk dayak yemezse.
Çıkmayacağız mı abi?
Oradan mı çıkış? Çık o zaman.
Çıkış.
Kardeşim koca bir elmas görüyorsunuz.
Çıkış nerede çıkış?
Ona da ne yapayım da?
Ne yapayım?
Ya kaşınıyor bu şey. Sonra girerse var ya çıkış olmaz.
Yeah.
Kafayı göm.
Sen yine, bu sefer ne yapıyorsun?
Bakmıyor. Senin bir şey.
Ne?
Araba geliyor yalnız bak. Nasıl oldu lan o? Boğuluyor mu lan çocuk acaba?
Ölme.
Nasıl?
İplikler girdi ağzına.
Üstünden atlayacaksın sandım abi.
Maskenin tüyü geldi ağzı.
Mantıklı yani.
Bir şey, bir şey diyeceğim.
Yoksa
Video bir saat olacak.
Yok be hepsini koymayacağım bunları.
Ben edit yaparım ama.
Damla.
<laughs> Niye koyayım ki mesela?
İçmeyi unutmayın. İçmeyi unutmayın Damla.
Arkadaşlar rek- reklam almadık.
Sadece 1 lira. Yo aldık.
Sponsorsuz.
Ha edit yapacağım ben o videoya. Bana hepsi.
O zaman hepsini at herkese.
Yok üşenirim.
Aa düştüm.
Tüm gruba at ya.
Aa.
Aa hadi gel.
Aa.
Aa, arkadaşlar arkadaşımız yanlışlıkla yere düştü.
Tut bir.
Demirkan da yanlışlıkla onu.
Daha fazla düşmemesi için
Like at.
Çekme.
Tamam şimdi burada kes düşsün yere düşsün.
Aa, ne oldu?
Dur.
Ay.
Ne?
Canım acıdı benim.
Yoksa
Aa. Hayır.
Abi yeter yapma.
Bayağı bu Yunus'a girsin. Aa bak Demirkan mavi kabul seni şuraya alalım. Sen şuraya. Sen çık oradan. Aa, nasıl geçtin? Üstünden atladım.
Bırak düşecek zaten ya.
Ya kardeşim.
Üf be.
Öf be.
Yani oha.
Normalde üstüne atlardım da yemedi.
Nasıl yaptınız? Nasıl yaptınız?
Yemedi normalde.
Çilekli lolipop, limonlu lolipop, karpuz.